55 saniyede bugün Samsun'da ne oldu? Tokat'ın Zile ilçesinde annesi, babası ve kardeşiyle birlikte 4 kişinin hayatını kaybettiği trafik kazasında ağır yaralanan 3 yaşındaki çocuk da tedavi gördüğü Samsun 19 Mayıs Üniversitesi Hastanesi'nde 8 gün süren yaşam mücadelesini kaybetti. CHP Samsun'da Atakum İlçe Başkanlığı delege seçimlerinde kavga çıktı. Kavganın Atakum Belediye Başkanı Serhat Türkel'in çevresindekiler yüzünden olduğu iddia edildi. Yaşanan olayda yüzüne tekme yediğini belirten CHP Atakum İlçe Başkanı adayı Profesör Doktor Şevket Özaydın, onların üye olup olmadıkları bile belli değildi. Tanımadığımız 10-15 kişilik bir grup oy verenlere saldırdı. Ben bugüne kadar hiç böyle bir şey yaşamadım. Bu hareketler CHP'ye yakışmıyor, dedi. Samsun Valiliğinden yapılan açıklamaya göre hafta sonu boyunca dalga yüksekliğinin 1 metreye, rüzgarın ise 19 deniz miline ulaşması beklendiği ve bu yüzden denize girilmemesi gerektiği vatandaşlara bildirildi.